Merhaba arkadaşlar, Karekök Soru Bankası'ndan sizlere kazanım sağlayacak, bakış açınızı genişletecek sağlam bir soru çözeceğiz. Benzerlik uygulamasının olduğu bir soru bu ve görmesi biraz da zor bir soru diyebilirim. Şimdi arkadaşlar zaten sizlere soru seçerken özellikle kazanım sağlaması ve ufkunuzu genişletmesine dikkat ediyorum. Bunun için de soru seçmekte gerçekten biraz zorlanıyorum. Çünkü kanalda şimdiye kadar çözmüş olduğum çok fazla soru var. Her tipten soru bunlar. Yeni nesili, klasiği, her türde soruyu görebilirsiniz. Onun için de arkadaşlar sizlerden destek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınız, paylaşımlarınız çok önemli. Çünkü bu platformda daha geniş kitlelere ulaşabilmek ve büyüyebilmek ancak ve ancak sizlerin beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla gerçekleşiyor. Şimdiden teşekkürler diyorum ve soruya geçiyorum. Arkadaşlar soruda eşit uzunluklar verilmekle birlikte oranlar söz konusu. Bakın B F, F K ve K C arasında bire üç oranı var. Zaten baştan şunu da belirteyim. Hani demiştim ya benzerlik uygulamasının olduğu bir soru. E nereden anlıyoruz ilk bakışta? Çünkü arkadaşlar oranlar var. Yani bir soruda oranları görüyorsanız muhtemelen o soru benzerlik sorusudur. Bunu da bir tüyo olarak vermiş olayım sizlere. Şimdi şu oranları bir yerleştirmekle başlayalım bakalım. Ben burada bire üç değil de ikiye altı şeklinde kullanacağım. Bölmesi daha rahat olsun diye. Yani B F'ye iki x, F K'ya iki x, K C'ye de bu durumda altı x demem gerekiyor. Ve bu boyalı bölgelerin alanları oranı istenmiş bizden. Şöyle bir baktığımızda bu alanları bulabilme adına görüyorsunuz ki herhangi bir değer yok. Bu üçgenlerin alanlarını bulabilmek için kenarlarla ilgili sayısal değerlere ihtiyacımız var. O da yok arkadaşlar. Sadece elimizde mevcut olan şu açıların bakın ters açıdan birbirlerine eşit olduğu bilgisi. Bunu gördük ve alfaya alfa diye göstermiş olduk. Peki bu kenarları bulacağız ki arkadaşlar o zaman alanları ile ilgili oranlara da ulaşabileceğiz. E bunu da yine her zamanki gibi bize vermiş olduğu verilere dayanarak elde edeceğiz. Yani şu oranlar ve eşit olan uzunluklar. Şimdi bakın arkadaşlar daha önce de defalarca söylemiştim. Geometride herhangi bir soruyu çözerken bakışlarınız şeklin içerisindeki verilere dayanarak kullanma adına değişkenlik göstermeli. Bunun için de arkadaşlar bize verilmiş olan A B C üçgeni içerisindeki farklı üçgenlerde bakışlarımızı odaklandıracağız. Mesela D K C üçgenine bakalım öncelikle ki bunun içerisinde pembe boyalı üçgeni görüyorsunuz. D T E üçgeni. Şimdi D K C üçgeninde E'nin orta nokta olduğunu görüyoruz. Ve orta noktayı gördüğümüz anda aklımıza hemen ne gelmeli? Orta taban gelmeli. E noktasını kullanarak orta tabanı çizeceğiz. Ek çizim yapmamız gerekli. Ve onun için de arkadaşlar D K'ya bir paralel çekiyorum. Şöyle paralelimizi çektik. Sonra onun paralelliğini de üzerinde gösterdik. Şimdi şu noktaya da T noktası diyelim. E T uzunluğu D K C üçgeninde orta taban oldu. Yani D K'nın yarısı.
Ve bunun yanında aynı zamanda K T uzunluğuyla T C uzunluğu birbirine eşittir. Dolayısıyla altı x'i üç x, üç x diye bölecektir. Tamam. Şimdi T F K boyalı üçgeninin olduğu E F T üçgenine yoğunlaştırıyoruz bakışlarımızı. Arkadaşlar E F T üçgeninde de E T uzunluğu T K uzunluğuna paralel olduğu için ikinci bir benzerliği daha uyguluyoruz. Yani kolların oranı paraleller oranına eşittir. Burada iki x'in toplamda beş x'e oranı paraleller oranı olacağından ben T K uzunluğuna iki A dersem eğer E T uzunluğu beş A'ya eşit olmalı, değil mi? Aynı zamanda kol parçalarının uzunlukları karşı tarafa aynen geçecektir paralellikten dolayı. Yani F K iki x kadarsa F T uzunluğu örneğin iki y'ye eşit olur. Ya da K T uzunluğu üç x'e eşitse bu durumda T E uzunluğu da üç y kadar olacaktır. Bakın böylece F T K üçgeni ile D T E üçgeninin birer kenarlarını bulmuş olduk. Ve hemen bakışlarımızı değiştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar D K C üçgenine tekrar bakalım. Burada paralellerin oranı orta tabandan dolayı ne olacaktı? İki katı eşit olacaktı. Yani E T uzunluğu beş A ise D K uzunluğu on A'ya eşit olmalı. Bu durumda D T'ye de sekiz A'lık değer kalacak. Ve bundan sonrası artık soru bitti diyebiliriz. Çünkü kenar uzunluklarını bulduk. Aradaki açılar da terslikten dolayı eşit olduğuna göre neyi kullanabiliriz? Sinüslü alan ifadesini kullanabiliriz. Not olarak da buraya yazmış olalım. Sinüslü alan ifadesi arkadaşlar. Tamam mı? Neydi sinüslü alan? Hatırlayalım. Kenarlar çarpımının yarısı aradaki açının sinüsüydü. O halde T F K üçgeni için iki y çarpı iki a bölü iki çarpı sin alfa dedim ve D T E üçgenine geçiyorum. Orada da üç y çarpı sekiz a bölü iki ve sin alfa dedik. Şimdi bunları oranlarsak görüyorsunuz ki gidenler gittiği zaman geriye kalanlar da bize sonucu verecek. Y'ler A'lar da gitti ve yukarıda dört kalırken aşağıda da yirmi dört kaldı. Buradan da dört bölü yirmi dört eşittir arkadaşlar bir bölü altı, yani doğru cevap E şıkkı gelir. Burada aynı zamanda yine şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu oranları kullanma adına Menelaus teoremini de kullanabilirsiniz. Ama çok fazla kullanılmayan ve görmesi de biraz zor olan bir teorem. Zaten arkadaşlar Menelaus benzerlik sonucu ortaya çıkan bir teorem. Farklı yollardan çözerseniz yorumlarda belirtirsiniz. O halde herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.